Suriye'de neler oluyor? Yani şöyle bir 6 ay önce bile değildi. Çok 3 ay belki önce sizle program yaptık. Ama bir sürü gelişme oldu. O günden bugüne baktığınız zaman, yani ya da sizin tutuklu olduğunuz süreçten, tutuklandığınız süreçten bugüne baktığınız zaman Suriye'de neler oldu?
Yani Suriye'de işte en son Halep'teki kıvılcım. Bir türlü sular durulmuyor. Suriye'de sular durulmuyor. Yok önce IŞİD girdi. Ortalığı cehenneme çevirdi. Ondan sonra Esad güçleri derken Esad gitti. Yerine Şara geldi.
Evet.
Zannettiler ki Suriye'ye huzur gelecek. Bir anda barış gelecek. Bakın görüyorsunuz hala mermiler atılıyor.
Evet.
Hala silahların konuşulduğu bir ülke şu anda hala bir türlü kendisine gelemedi. Bundan sonra gelir mi? Ben pek sanmıyorum.
SDG ne yapacak?
Şimdi zaten burada SDG aslında Suriye'deki büyük balık. Neden büyük balık? Güçlü olan onlar.
Evet.
Amerika'nın yıllarca eğittiği, donattığı, malzeme, silah verdiği bir ekip.
Düzenli ordu neredeyse artık.
Evet, HTŞ, Şara'nın unsurları ise, yani Şara devlet başına geldiği zaman bile İsrail <laughs> bütün ana üst bölgelerini vurdu. Ağır silahlarını etkisiz hale getirdi ki bir şekilde onları yarın öbür gün kendisine kullanmasınlar.
Ben burada bir çok kısa bir şey sormak istiyorum. Merak ediyorum. Şimdi PYD unsurları oradaydı. Zaman zaman işte Esad yönetimiyle çarpışıyorlardı. Sonra yönetime Şara geldi ve Şara'nın ekipleri geldi ya. Esad ordusu ne oldu?
Esad ordusu zaten yenilen, esir edilenler var. Onlar şey oldu.
Tamam.
Onun yerine tabii ki HTŞ geldi.
Ya komple mi yok mu oldu yani?
HTŞ'nin unsurları artık hakim güç haline geldi. Ama bazı unsurlar taraf değiştirerek girenler mutlaka olmuşlardır. Ama artık tamamen Suriye'nin o eski ordusu, rejim ordusu yok yani.
Peki ne olacak?
Ya şimdi ne olacak?
Öngörünüz nedir yani?
Ya bu işin
Türkiye neye hazırlanmalı?
bir sürü soruları var.
Yani aslında biraz şöyle soruyorum Orkun Bey. Şimdi siz farz edin ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tepesinde bir yerdesiniz. Bu masadasınız.
Evet.
Şimdi sizin olması muhtemel konularla ilgili önlem almanız gerekiyor ya, pozisyon almanız gerekiyor ya.
Hı.
Baktığınızda şu an size bir tablo sunulacak olsa öngörü olarak, yani ne öngörülürdü, ne sunulurdu sizce?
Şimdi sahada şöyle bir hassas dengeler var. Türk Silahlı Kuvvetleri bir harekata girecek olursa SDG'ye karşı, YPG'ye, PKK'ya karşı orada haklı bir harekata girecek olursa İsrail bunun neresinde olur?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İsrail, Amerika buna ne kadar müsaade eder?
İsrail nerede olsa olacağı çok açık.
Evet. Buna müsaade eder mi? Eğer müsaade yani harekata başladınız, eğer bir şekilde müsaade etmezse ortada kalırsınız, bu sıkıntı. Yani Türkiye'de zaten çok anladığım kadarıyla kara birlikleriyle aktif olarak harekata girmeyi şu anda uygun görmüyor. Ama Türkiye evet, yani çünkü dengeler izinden ziyade dengeleri gözetiyor.
Türkiye mi uygun görmüyor? İzin mi alamıyor, uygun mu görmüyor?
Dengeleri gözetiyor. Türkiye'deki dengeleri gözetiyor.
Çözüm sürecini ortadan kaldırır mı?
Ama tabii ya çözüm sürecini zaten ortadan kaldıracaktı ama bu sorunun çözümünü ben askeri harekatta görmüyorum.
Çünkü böyle bir şey.
Yani askeri harekatla bu işi tam anlamıyla çözemezsiniz.
Ne diyorsun? Nasıl çözersiniz?
Bu iş nasıl bozulduysa o şekilde çözersiniz.
Nasıl bozuldu?
Demografik yapıyla bozuldu. Demografik yapıyı bozulduğu için bu hale geldi. Ve demografik yapıyı düzeltmek elinizde mi? Evet, elimizde.
Nasıl?
Ya milyonlarca Suriyeli var burada.
Evet.
Milyonlarca Suriyeli tekrar geri göndereceğiz. Efendim 10 Mart mutabakatı deniyor değil mi? 10 Mart mutabakatının 5. maddesine Suriye'den göç etmiş ailelerin tekrar geri gelmesi ve Suriye Devleti'nin de bunların güvenliğini sağlayacağını teyit etmesi, taahhüt etmesi.
Sağlanması. Hı hı.
Niye bu madde üzerinde durmuyoruz? Neden 10 Mart mutabakatı yapılsın, uygulansın diye bağırıyorken Suriyelilerin geriye gitmesini niye konuşmuyoruz? 10 Mart mutabakatında yazıyor. Biz Türkiye'deki güvenliği, Türkiye'nin güvenliğini sağlayabilmemiz için Suriye'nin kuzeyinde, yani Türkiye'nin güneyinin sınırlarının altında güvenli bir kuşak oluşturmamız gerekiyor. Bu güvenli kuşak silahlı güçten ziyade halk ile olur. Yani siz bu Suriye halkını, Türkiye'deki yaşam sığınmacıları, eğitimi, Türkiye'deki eğitimi ücretli hale getirirseniz,
Caydırıcılık yaratırsanız yani.
sağlığı ücretli hale getirirseniz, ticareti ve vergilendirme sistemini bizim normal Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına olduğu gibi yaparsanız, zaten bu şartlarda
<laughs> Şey diyorsunuz, ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Türk vatandaşlarına yaptıklarını yapsınlar diyorsunuz.
<laughs> ya bu memlekette yaşanmaz derler.
Evet.
Ve orada bizim gösterdiğimiz yerleşim yerlerini, belirleyeceğimiz yerleşim yerlerinde, kendi kafalarına göre değil, bizim göstereceğimiz yerleşim yerlerinde, hatta eğitim ve sağlık konusunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak destek de sağlayarak, yani onları belki ücretsiz hale getirerek oralara yerleşmelerini sağlarsak demografik yapıyı eski haline getiririz.
Evet. Evet. Evet.
Eski haline geldiği zaman güvenli kuşak o zaman otomatikman zaten oluşmuş olacak.
Evet. Şimdi diyorsunuz ki Suriyeliler hani sonuçta 10 Mart mutabakatının 5. maddesinde hani Suriyelilerin geri, yani giden Suriyelilerin geri gelmesi ve Suriye hükümetinde bunlara güvenli alanı sağlaması var diyorsunuz ya. Ama öte yandan da diyorsunuz ki biz burada zaten sadece Türk vatandaşlarına olan <laughs> vergi sistemini, mevcut hakları ve hak yani kısıtlılığını sağlarsak zaten bu memlekette yaşanmazlar ve giderler diyorsunuz.
Evet.
Tamam. Peki öte yandan da şunu söylüyorsunuz ama.
Bizim belirleyeceğimiz yerlere, yani şöyle diyorum, Allah korusun da siz savaşta Adana'dan bir yere gittiniz. Sonra diyorsunuz ki Van'da yaşayacaksın, İzmir'de yaşayacaksın, Trabzon'da yaşayacaksın, Trabzon'da yaşıyordun, Kars'ta yaşayacaksın. Bunu kabul edecekler mi?
Yani şöyle ona bu bir tercih. Yani isterse kabul etmeyebilir. Kendi bileceği bir şey. Ama ona ne vaat ediyorsun? Ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık sistemi ve güvenli bölge, daha rahat yaşayacağı bir şey.
Ve güvenli bölge diyorsunuz. Peki şimdi siviller gittiği zaman nasıl güvenli bölge olacak?
Siz demografik yapıyı eğer orada Arap ve Türkmen bölgesi haline getirirseniz, eskisinde olduğu gibi, o zaman güvenli yapı haline gelir zaten orası.
Eskisinde olduğu gibi.
Ve Şara da zaten sizin kontrolünüzde değil mi?
Evet.
Hani Şara bizim kontrolümüzde.
Evet. Evet.
Buna zaten
En son Hakan Fidan'ın arabasını sürüyordu.
yani bu Arapların emniyeti ve kontrolünü de yine Şara birlikleri sağlayacaktır.
Peki şimdi bir yandan demografik, şimdi diyorsunuz ki çözüm Suriye açısından da, Türkiye'nin çıkarları açısından Suriye açısından da demografiyi yeniden eski haline getirmek.
Bu aynı zamanda Avrupa açısından da önemli.
Evet.
Avrupa'nın da işine gelecek bir şey. Çünkü siz Avrupa'nın en büyük korkusu ne? Bu kadar sığınmacı Suriye'nin Avrupa'ya geçmesi.
Sığınmacı. Evet. Evet.
Biz diyoruz ki bunları bak daha da geriye gönderiyoruz. Artık sana gelme ihtimalini de ortadan kaldırıyoruz.
Evet. Bana bile gelmiyor, sana hiç gelmez diyorsunuz.
Tabii yani bu kıyamı unutma deriz.
Peki şimdi bir yandan siz bunu söylüyorsunuz. Suriye'nin demografik yapısı diyorsunuz. Öte yandan Türkiye'nin demografik yapısında bu aslında iyi gelecek olan bir şey ama, iyileştirecek bir şey ama öte yandan da af düzenlemesiyle hani bir 50 bin kişi çıktı. Sonra MHP'li hukuk yetkilisi bu konuda aftan faydalanamayanlar üzülmesinler. Hani onları da sorununu çözeceğiz denildi ve bir 50 bin kişi için daha bir af paketinin daha olacağı konuşuluyor.